Öncelikle Ticaret Bakanlığımız zaman zaman tüketicileri mağdur eden uygulamalara yönelik tüketicinin bilgilendirme hakkı kapsamında güzel bilgilendirmeler yapıyor. Tüketici Konfederasyonu olarak da bu bilgilendirmeleri çok anlamlı ve çok yerinde buluyoruz. Tabii ki Ticaret Bakanlığımız bu bilgilendirmeyi yaparken mağduriyetlerin özellikle arttığı, yaşanmaz ihtimali yüksek dönemlerde yapıyorlar. Şimdi önümüz artık yaz sezonumuz başladı, turizm hareketlendi, okullar kapanacak vesaire. Dolayısıyla da insanlar bir takım hazırlıklara girişecekler. İşte yazlık sayfaya gidecek olanlar oradaki klima vesaire diğer elektronik eşyalarının bakım ve onarımlarını yapacaklar. Dolayısıyla bu yaz sezonunda diğer aylara göre yetkili servis mağduriyetlerinin artma ihtimali her zamankinden daha fazla olacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla Ticaret Bakanlığımız da zaten bakanlığımızın tüm istatistikler var. Yani ne tür şikayetler hangi dönemde geliyor? Bu istatistiklere ve şikayetlerin yoğunluğuna göre de bu bilgilendirmeleri yapıyorlar. Ticaret Bakanlığımıza, sizin aracılığınızla da buradan bu güzel bilgilendirme için teşekkür etmek lazım. Çok yerinde ve zamanında bir bilgilendirme oldu açıkçası.
Yani bu iş neden peki sizce bu kadar çığırından çıkmış vaziyette?
Şimdi maalesef tüketicilerimiz biraz tüketicinin tembelliğinden diyeceğim. Bakın siz haberin içeriğinde çok güzel açıkladınız. Servis bilgi sisteminde ve bu konuda oluşturulmuş web sayfamızda, yani Ticaret Bakanlığımızın web sayfasında servis.gov.tr'de yetkili servisler belirlenmiş. Ancak tüketicilerimiz genelde bir ürününün arızalanması veya tamir bakımı istendiği zaman arama motorlarına giriyorlar ve arama motorlarında ilk karşılarına çıkan, ki bunlar çoğu zaman reklam karşılığında ön plana çıkan firmalar oluyor ve yetkili servis olmuyorlar. Ve tüketici de onun yetkili servis olmadığını dikkat etmediği için maalesef bu mağduriyetlerin büyük bir çoğunluğu esasen tüketicinin biraz tembelliğinden, biraz da dikkatsizliğinden kaynaklı olarak değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Yoksa o firmanın yetkili servis olup olmadığını anlamak bu Ticaret Bakanlığımızın kurmuş olduğu sistemle son derece yerinde ve kolay. Artı o marka ürün, hangi markanın yetkili servisini arıyorsak onun web sayfalarında zaten hani Ticaret Bakanlığımızın servis sisteminden ayrı olarak her firma da kendi yetkili servislerini kurumsal web adreslerinde belirtiyorlar. Yani bizim şuradaki yetkili servisimiz deniliyor. Ama tüketiciler arama motorlarında ilk karşılarına çıkan linkleri tıkladıkları için mağduriyet maalesef bundan dolayı biraz daha fazla. Aman diyelim tüketicilerimize yetkili servise ulaşmak kolay. Ya firmanın kurumsal mail web adresinden buna ulaşsınlar ya da Ticaret Bakanlığımızın servis sisteminden buna ulaşmalarında fayda var.